G X Arda'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yine Kafa Topu ikide yine çok çılgın, manyak, bir o kadar da eğlenceli bir Kafa Topu iki videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar yine Kafa Topu ikide her hafta olduğu gibi muhteşem, manyak, çılgın ödüller aldık kardeşim. Şöyle hemen giriyoruz ve yok, görmüş olduğunuz gibi iki yüz elli zümrüt, sekiz yüz elli elmas, sınırsız bilet ve beş enfes bile kart, on beş tane de şöyle elmasımızı alıyoruz. Sınırsız biletimizi alıyoruz. Şöyle ben şunun bir ekran resmini çekeyim arkadaşlar. Lazım ediyor video için kardeşim şöyle. Ee, kardeşim şöyle bir geliyorsun. Evet arkadaşlar. Ödüllerimizi aldık. Manyak çılgın ödüller. Bugün arkadaşlar e, videomuzda yine her hafta olduğu gibi sekiz yüz elli elmas ve iki yüz elli zümrütümüzü de alıyoruz. Maalesef elmas harcama etkinliğine yetişemedik abi. Yapacak hiçbir şey yok. Şöyle abi bitti bu etkinlikler. Yeni etkinlikleri ancak bekleyeceğiz. O zaman yeni e, elmas harcarız. Yeni bir elmas harcama etkinliğinde. Maalesef yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bugün arkadaşlar maçlar atıp yirmi dokuz seviye olmaya çalışacağız. Ama hızlı olabilmek için bir tane gücümüzü şöyle bir yükseltelim abi. Hangisine paramız yetiyorsa. Yani şöyle bir klon. Bunu yükseltemiyormuşuz. Şöyle birini yükseltelim abi. Gel bakalım şöyle ney ney ney. Bak bunu yükseltmekte fayda var abi. Hem kullanıyoruz. Şunu şöyle bir yükseltiyoruz ve mükemmel seviye iki oldu. Hem e, bundan biraz da şey aldık. E, D P aldığımız için. O zaman hemen şöyle bir maça gidelim ve rakiplerimizi ezip içinden geçiyoruz. Takımımız da Elmas Lig'de kalmış bu arada. Her hafta olduğu gibi sekiz yüz elli elmas, iki yüz elli tane de zümrüt alıyoruz. Kardeşim manyak çılgın ürünler. Daha fazla arkadaşlar bu tarz video için YouTube'un en ama en yavaş büyüyen kanalına abone olmayı ve like atarak destek olmayı unutmayınız. O zaman hadi kardeşim maçımız başladı. Sen şöyle gel abi, gel gel gel, hop sen şunu yedin mi? Yemedin. Tamam olabilir. Gel kardeşim bakalım, gel gel, hoppa işte bu. Yersin işte şöyle. Şöyle yersin. Allah senin. Abi hiç hiç moral bozmaya gerek yok abi. Bir de bak şekil mekil atıyor. Hop kardeşim sen şöyle onu yersin, yedin. Allah yemedi arkadaşlar. Bir anlık e, erken heyecan. Kardeşim sen şöyle şöyle gel bakalım, gel hoppa olmadı. Ama bak işte bu gol gol. İşte bunu yersin. Evet çift yön bastı, hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Evet hop. Ne oldu lan he? Abi seni şöyle bir tane yazarsın ve üç bir. Kardeşim ne oldu he? Morardın kardeşim, kızardı arkadaşlar adam. Ama bak bir de şekil mekil atıyor. Oğlum lan sen kimsin lan he? Kardeşim sen şöyle bir gel bakalım. Gel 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 hoppa. dört iki. Öğren de gel arkadaşım. Hadi kardeşim benim. Kardeşim. Hop beş oldu beş. Görmüş olduğunuz gibi. Hop lan lan oğlum sen sen kime şekil yapıyorsun lan? Heh, gel lan gel hop. Oy güzel güzel altı. Böyle arkadaşlar böyle oynadığınız zaman C X ailesi adamlar korkup kaçıyor bakın. Adamlar adam adam şey oldu ya. Çıldırdı oğlum, gol makinesi oldu. <laughs> Oha.
Oy adam arkadaşlar, adamı mal ettik abi. Gol makinesi aldı adam. Hop dokuz iki kardeşim, kendine gel. Oy manyak goller, çılgın goller. Like atarak ve abone olarak YouTube'un en ama en yavaş büyüyen kanalına da abone olarak destek olmayı unutmayınız arkadaşlarım benim. Çok yavaş büyüyoruz ama şu an itibariyle otuz beş aboneyiz. Bu videodan sonra inşallah böyle bir otuz altı, kırk, e, otuz yedi, kırk aboneleri görürüz abi. Hak ettiğimiz yerlere ulaşırız. Hop on üçe iki oldu bu arada, sayamıyoruz, sayamıyoruz arkadaşlar. Abi sayamıyoruz. Hop on dört oldu. yirmide bitirebilir miyiz? Şöyle bir deneyelim abi. Abi sen gel bakalım. O bir tane yedik bak. Hiç hiç hiç. Bir de şekil yapma oğlum bak. Bana şekil yapma. Hop kardeşim kardeşim, görmüş olduğun gibi hop. Lan lan oğlum sen kime gol attın lan he? Sen sen lan sen kime gol atıyorsun lan hoppa. İşte bu on altıya dört. Lan oy yirmi yap, on yirmiye ulaşabilecek miyiz bakalım abi. Abi yapma işte bak. Oğlum bak bir de bana hareket ediyor lan. Oğlum bir dakika bir dakika bak, geldim geldim hop. Ne oldu lan he? He? Ne oluyor lan he? Şöyle bir ha ha atalım. Evet işte bu abi, ezdik sahaya göm. Evet arkadaşlar yendik, bir de rövanş isteği atıyor, terbiyesize bak, terbiyesize. Oğlum bir kere eline verdik, bir daha verelim lan he. Neyse arkadaşlar o zaman şöyle bir hemen bir maç daha atalım ve kardeşim bakalım başka kimleri ezeceğiz. Hemen şöyle bir seri bir şekilde bakalım. Evet yine güçlü bir rakip geldi ama bize koyar mı arkadaşlar? Bize koyar mı lan? He? Oğlum lan sen bize koyar mısın lan? Gel lan. Oy Kerem bakalım. Bakalım Kerem'i yenebilecek miyiz? Oy kardeşim ne oldu? He? Kardeşim he, öyle şekil yapmak da olmaz bu işler ha. Şanslısın falan atmak da olmaz bu işler arkadaşım. Abi iki x'te gol. iki x'te gol oldu. Hiç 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 gerek yok böyle şeylere. Sen çünkü yeneceğim seni dostum. Hop seni hoppa. Gördün mü? Kol bozuk atarsın. Aa, işte böyle. Güçlerin hiçbir şey yaramıyor dostum. Kardeşim benim. Şöyle bir tane daha yazar mıyız? sekiz yüz elması, elli elmasımızı da aldığımız için biraz mutluyuz yahu. Şöyle gel bakalım. beş üç yaptık. Çok güzel, çok güzel oldu bu. Bak kol bozuk falan atıyor. Aslanlar, aslanlarım adlı bir takıma girmiş. Oğlum sen mi aslansın ben mi lan? Gel lan gel hop aslanım. Gel oğlum gel hop. Şöyle sana bir tane yazar mıyız? Yazamadık bir tane. Oğlum bak iyi oynuyor ha bak. Oy yazdık abi yazdık. Bakalım bu adamı da, bu adam da maçtan kaçabilecek mi? Arkadaşlar yalnız güzel maç oluyor ha bak. Mücadele seviyesi. Ya işte bunu yapma be. Kardeşim bak kendi kaleme atmış olabilirim ama beni hala yenemezsin, tamam mı dostum? İşte bu. Geber lan.
Abi adam bayıltmak çok güzel bu arada. Hop kardeşim sen şöyle bir tane alttan atmaya çalıştın. Yer miyim lan o? Yer miyim oğlum? Ben fake yer miyim? Oy kafayı yersin işte dostum. Bu arada güzel maçlar oynuyoruz bugün. Hop bir tane daha. Bu arada abone olarak ve like atarak YouTube'un en yavaş büyüyen kanalına da destek olmayı unutmayınız arkadaşlar. Sizin desteklerinizi gördükçe, abonelerinizi, yorumlarınızı, like'ları gördükçe biz de tabii ki her zamanki gibi çok daha mutlu oluyoruz. Ve videolarımızı da sonuna kadar izlemeyi de unutmayınız diyorum. Kardeşim on üç altı yaptık adamı. Adamı ezdik geçtik abi. Adam. Adam abi ne oluyor lan? Abi lan senin pingine ya. Abi bir ping sıkıntımız oldu arkadaşlar. Hiç hiç hiç, hiç sıkıntı değil. Hop sen şöyle şunu da yersin. Hop gel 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 gel. Oy on altı. Evet on altı yaptık. Çok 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 seri galibiyetler. on yedi oldu. Abi ben bu kadar fark yeseydim muhtemelen oyunu bırakırdım kardeşim. Bu farklar ne? Bu farklar nedir yahu? Hop kardeşim sen şöyle bir dur. Oy G X ailesi. Çok iyi gidiyoruz, adamı ezdik, makro gibi. Makro musun lan sen? He, hadi bakalım. Hadi yirmi olur mu? Ve yirmiye yedi. Abi gerçekten yok böyle bir fark. Bir de çok şanslı atıyor. Evet arkadaşlar yirmiye yedi. Görmüş olduğunuz gibi adamı eziyoruz ve lan evet olamadık. Şöyle bugün arkadaşlar bugünkü videomuzda sekiz yüz elli elmasımızı aldık ve mükemmel maçlar attık. Şöyle bir takımımıza bakalım, takımımız Elmas Ligi'nde hangi durumda, yine inşallah yine lider bitirip abi şu an itibariyle ikinciyiz. Takım iyi oynuyor arkadaşlar. Evet G X ailesi, bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten çok ama çok eğlenceli bir e, video oldu. Like atarak ve abone olarak YouTube'un en yavaş büyüyen kanalına, yani G X Arda kanalına destek olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.